Allah, Adem'i çamurdan yarattı. Ruhundan üfledi.
HzAdem Allah Teala tarafından ilk insan ve ilk peygamber olarak yaratılmıştır. Kur'an-ı Kerim'e göre Allah meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demiştir. Melekler orada bozgunculuk çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın demişlerdir. Allah ise ben sizin bilmediklerinizi bilirim buyurmuştur.
Allah, meleklere secde edin dedi. Hepsi secde etti, İblis hariç.
Allah kendi ruhundan üfleyerek Hazreti Adem'i canlandırmıştır. Ardından meleklerden Hazreti Adem'e secde etmelerini istemiştir. Bütün melekler secde etmiş, yalnızca İblis kibirlenip emre karşı gelmiştir. Bu yüzden Allah onu lanetlemiş ve huzurundan kovmuştur.
Cennette her şey serbestti. Ancak bir ağaca yaklaşmamaları emredilmişti.
Allah, Hazreti Adem'e bir eş yaratmış ve onun adı Havva olmuştur. Rivayetlere göre Havva, Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Allah onları cennete yerleştirmiştir. Cennette istedikleri gibi yaşayabilirlerdi. Ancak yalnızca bir ağaca yaklaşmamaları emredilmişti.
Şeytan onları kandırdı. Yasaklı ağaca yaklaştılar.
Şeytan, Hz. Adem ve Havva'yı kandırarak o ağaca yaklaşmalarını sağlamıştır. Böylece ikisi de Allah'ın emrine karşı gelmiş ve örtüleri açılmıştır.
İnin oradan birbirinize düşman olarak. Orada bir süre kalacak ve geçiminizi sağlayacaksınız.
Hazreti Adem ve Havva bu hataları sebebiyle cennetten yeryüzüne indirilmişlerdir. Ancak Allah onları terk etmemiştir. Hazreti Adem pişman olmuş ve dua ederek Allah'tan af dilemiştir. Allah da onları affetmiştir. Hazreti Adem aynı zamanda ilk peygamberdir. Allah ona vahiy göndermiş, çocuklarına doğru yolu göstermesini istemiştir. Allah ona eşya isimlerini öğretmiş ve insanlara bilgi sahibi olma özelliği vermiştir. Hazreti Adem'in çocukları çoğalmış, insanlık yeryüzüne bu şekilde yayılmıştır. Rivayetlere göre Hazreti Adem'in 40'tan fazla çocuğu olmuştur. Hazreti Adem uzun bir ömür sürmüştür. Rivayetlere göre 930 yıl yaşamıştır. Ölümünden sonra yerine oğlu Şit peygamber olmuştur. Hazreti Adem'in kabriyle ilgili farklı görüşler vardır. Bazı rivayetlerde Cidde, bazı rivayetlerde Arafat, bazılarına göre ise Nuh tufanından sonra naaşı taşınarak Lübnan'daki bir dağa defnedilmiştir.